Ateşin otuz sekiz buçuk ibrikçi.
Öyledir Cenap abi, yanıyorum ha.
Türkan Hanım gelince mutlaka göstermeliyiz. Dur, sana sıcak bir çorba yapayım.
Zahmet etme Cenap abi.
Zahmet olur mu ibrikçi? Duymayacağım bir daha. Biz dostuz, çekerim kulağını. Dost böyle zamanda lazım insana, ha?
Sağ ol Cenap abi. Hazır çorba var mutfakta. Üst çekmeceyi aç orada.
Tamam, ne istersin ibrikçi?
Hepsi olur be Cenap abi. Tarhana, domates ne bulursan.
Bulurum, bulurum. Sen yat, kıpırdama, kıpırdama. Aslında o da bize güzel marifet elleriyle bir tas çorba yapabilir.
Kim Cenap abi?
Esmer ibrikçi, esmer gelecek göreceksin, bize çorba getirecek.
İçeriz Cenap abi, içeriz.
Küçük bir tencere bulup içine su koymam lazım değil mi ibrikçi? Evet. Ee, nerede bu tencere ibrikçi?
Girişteki dolapta Cenap abi, hepsi orada.
Hah, bulundu. Elimde koymuş gibi. Ha?
Ha. Ne oldu Cenap abi, geleyim mi?
Hmm, yok bir şey. Küçük bir aksilik. Tencereyi de buldum. Şimdi su mu koyacağım ibrikçi?
Su koyacaksın Cenap abi. Orada şişede iyi su var. Aa, çok doldurma.
Ha?
Aa, aa. Kapı çalmıyor Cenap abi, açayım mı?
Hayır, hayır, sakın. Ben açarım. Geldi. O güzel elleriyle bir tas çorba getirdi, göreceksin. Oo, siz buyursunlar hanımefendi.
Aa,
Ay siz yatmıyor muydunuz?
Hay hanımefendi. Çorba mı getirdiniz yoksa?
Çorba, mercimek çorbası sıcak sıcak iyi gelir.
Bu ne zarafet, bu ne güzellik, öpeceğim.
Ay yazık, hasta halinizle siz de mi çorba yapıyordunuz yoksa?
Yapmak üzereydim ama siz bir iyilik meleği gibi yetiştiniz, sağ olun.
Ah. Sıtkı Bey nerede, sizi böyle yalnız bırakıp gitti mi yoksa?
buradayım Ayla Hanım, yatıyorum. Kusura bakmayın, buyurun.
Yo, yat Sıtkı'cığım yat. Senin kusuruna bakılmaz. Şimdi ölçtüm, otuz sekiz buçuk derece ateşi var hanımefendi.
Geçmiş olsun. Siz mi hastaydınız? Hay Allah, ben de.
Ayla Hanım.
Hah, burada Sabriciğim, burada canımın içi, buyurun.
Geçmiş olsun efendim.
Teşekkür ederim, buyurun.
Oturmaya gelmedim efendim. Ayla Hanım'a bir şey soracaktım da kapıyı açık bırakmışsınız. Paldır küldür geldim, kusura bakmayın.
Estağfurullah canımın içi, olur mu öyle şey?
Ne soracaksınız efendim?
Niye geldiniz peşimden? Takip mi ediyorsunuz yoksa beni?
Ayla Hanım, sözlerinize ve hareketlerinize dikkat edin lütfen. Vallahi bu işin sonu cinayete kadar gider.
Ah, Cenap Bey.
Aman Sabriciğim ne yapıyorsun, çıldırdın mı? Aa.
Çıldırmış, vallahi çıldırmış.
Çıldırdım evet. Vuracağım. Sizi de kendimi de.
Ya.
Siz nasıl kocanızdan izin almadan bekar evine çorba getirirsiniz?
Getiririm efendim, ne var bunda?
Tamamen insani duygularla Sabriciğim, tamamen insani. Düşündüğün şeye bak.
Nereye gitti o? Kıracağım bacaklarını. Nereye gitti?
Anam bir dakika teyze.
Nereye gitti diyorum sana, o utanmaz.
Teyze dur teyze.
Bırak. Azdın mı sen?
Dur teyze, ne yapıyorsun?
Cafer ne oluyor?
Ay, Büyük hanım beni damadını benzetti herhalde.
Ne oluyor be? Teyze dur, o değil, o değil. O benim kocam teyze dur.
Kıracağım bacaklarını ahlaksız.
Dur te-
Yaptığınız çok ayıp efendim. Rezil olduk apartmana.
Asıl sizin yaptığınız çok ayıp efendim. Şerefim iki paralık oldu.
Ay bir şey mi oldu efendim, bir sesler duydum da.
Yok bir şey efendim, konuşuyoruz.
Geldiler teyze, geldiler bak.
Bırak.
Orada.
Kız gel buraya.
Aa,
Sen neredesin? Kıracağım bacaklarını.
Bana niye vuruyorsunuz anneciğim?
Kıracağım bacaklarını.
Ay,
Kız sen azdın mı?
Aa,
Şimdi de bunu bıraktın peşine. Sus bana cevap verme.
Anam çıldırdı.
Seni gözü kör olasıca seni. Takmış elin adamının peşine. Baban gelsin söylemezsen.
Kocam o anneciğim, kocam. Aa, ay, ay.
Yavaş efendim, öldürecek misiniz Allah Allah?
Aman aman. Ben sadece ne oluyor diye bakmaya gelmiştim.
Bırak.
Ay, ay.
Senin de bacaklarını kıracağım.
Aa, teyze ne oldu teyze?
Ah! Ah!
Kıracağım bacaklarını.
Aman efendim tutun şunu, hepimizi sıradan geçiriyor.
Kime kızdın sen yine teyzeciğim, anlat bakayım.
Azmış gözü kör olasıca.
Ha, anladım anladım. Ver şu oklavayı da bana. Gel, gel sen benim yanıma konuşalım. Gel.
Buyurun.
Öf! Ayla Hanım, beğendiniz mi yarattığınız rezaleti?
O rezaleti siz yarattınız Sabri Bey. Oh, oh, oh.
Sus bakayım. Kapat çeneni.
Otur şöyle. Ha.
Ne var bunda efendim? Bir sıcak çorba götürdük diye insanlara.
Götüremezsiniz efendim. Ben kocanız olarak izin vermiyorum. Vallahi mahkemeye kadar gider bu iş.
Giderse gitsin efendim.
Bak hala konuşuyor.
Ben şimdi hepsinin cezasını vereceğim teyzeciğim.
Ver kızım, aferin. Utanmaz ahlaksızlar.
Sinirlenme sen, sinirlenme.
Buyurun.
Utanmazlar.
Kusura bakmayın Elvan Hanım.
Estağfurullah.
Olur bazen bizim apartmanda böyle şeyler.
Olur efendim, her apartmanda olur. Türkan Hanım, ben de şu parmağımdan bir darbe yedim, çok acıyor.
Eyvah, çatlak falan olmasın, bakarım şimdi.
Kudurdu efendim, kudurdu adam. Ortalığı birbirine kattı. Bir çorba yüzünden.
Ayla Hanım, bakın vallahi yabancı yer falan demem. Ağzıma geleni söylerim şimdi.
Söyleyin bakalım, söyleyin.
Buyurun.
Senin ne işin var burada eşek? Çık dışarı. Laf dinlemeye mi geldin?
Aa, biz kabahatli olduk şimdi. Ne bağırıyorsun adama, yardıma geldi.
Ne oluyor Gül? Sabri Bey siz de lütfen. Aa,